Olamaz. Arabalar şehrinde çok garip şeyler oluyor. Hemen haberleri izlemeliyim. Çok çok çok. Arabalar şehrinde çok garip şeyler oluyor. Bilge Hüsamettin de ortalarda yok. Çok çok çok. Ne? Olamaz. Hayır. Hemen Bilge Hüsamettin'i aramaya gitmeliyim. Bilge Hüsamettin. Bilge Hüsamettin. Bilge Hüsamettin neredesin? Bilge Hüsamettin. Pardon pardon. Bilge Hüsamettin. Bilge Hüsamettin. Bilge Hüsamettin. Bilge Hüsamettin. Şehirde çok garip şeyler oluyor. Lütfen söyle. Tamam evlat. Anlatıyorum. Beni iyi dinle. Bu efsanenin adı Mafya Babası Arabası Efsanesi. Ne? Çok garip bir admış. Evet. Çok garip bir ad. Ve o yıllar önce ölmüş bir iyi kalpli bir arabaydı. Efsaneyi anlatıyorum. Rivayete göre o çok iyi bir arabaymış ama maalesef ölmüş ve ruhu kötü olmuş ve o da mafya olmuş. Hatta büyük büyük dedem de arkadaşmış. Oh, uzun zamandır gün yüzüne çıkmamıştım. Burası araba ölüsü kokuyor. Araba ölüsü. Ha ha. Ha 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 ha. Uzun zamandır gelmiyorum. Şuna bak. Ah, acaba benim arkadaşımın dediği Hıyar Hüsamettin nerede? Olamaz. Gece oluyor. Kar da başladı iyice. Bak evlat, beni iyi dinle. Bundan kurtulmanın bir yolu var. O da iyilik zümrütü. Eğer iyilik zümrütünü onun motoruna takarsak o tekrardan iyi olur. Ah tamam, teşekkür ederim. Ben evime yatmaya gidiyorum.
Burada uyuyayım ah. Oh, sonunda geldim be. Ha ha ha, bu şehirde çok kötülük yapacağız. Ha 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 ha. Oh, mis gibi uyumuşum be. O da ne? O siyah bir araba. Hayır. Dur bir dakika. Sakin olmalıyım. Evet, sakin olmalıyım. İyilik zümrütünü almaya gideceğim. Evet. İyilik zümrütünü almaya gideceğim. O arabayı yakalamam lazım. İyilik zümrütünü almaya gideceğim. Evet. Zaten az da kaldı. Onu onun şeyine takmamız lazım. İşte motoruna. Dur bir dakika. O bizim torun değil miydi ya? Hani şu hıyar Hüsamettin'in torunu. Hasan. Evet. Ha neyse, bir sürü kötülük yapacağım. İlk önce şu arabayı. İlk önce araba. Ah. İlk önce şu arabayı geberteceğim. Ha şuna bak. Çok komik oldu arabaya. Daha bir sürü arabayı makyajlayacağız. Çok güzel olacak. Çok çok.
Bahadır git şimdi bir tane daha araba koy.
Lan kim?
Tane daha.
Kim dedi lan ona? Lan kim dedi lan? Hayal mi görüyorum? Evet, galiba hayal görüyorum. Bir tane daha araba yok edeceğim. Evet. Az kaldı. İyilik zümrütü. İyilik zümrütünü bulmam lazım. İyilik zümrütünü benim bulmam lazım. İşte. Şu kayanın üstünde. İyilik zümrütü. Altında, evet. Şunu almalıyım. Evet, aldım. Bakalım göreceğiz bakalım. Şimdi kimin iyiymiş, kim kötüymüş. Evet. O oradaydı. Evet, gördüm. Yanından geçiyordu. Şimdi atacağım ona. Fiyu! Tıç. Ha. Fiyu! Tıç. <laughs> <laughs> Ne oluyor bana? <laughs> Hayır, olamaz. Bu iyilik zümrütü. Hayır. Bu iyilik zümrütü. <laughs> Artık iyi birisi olmak zorundayım. Kesin bundan sonra <laughs> tam bundan sonra iyi birisi olacağım. Dın. Ve mafya arabası da sonsuza kadar iyi olur. Son.